Sevgili Makbule Hanımcığım, etrafımıza bakıyoruz. Gerçekten çok güzel başarılı hikayeleri var. Başlangıçtan ileri noktaya taşınan hikayeler var. Ama bir o kadar da başarısız olan hikayeler de var. Şimdi girişimciliğe emek verdiğiniz bir süreç, bir hayalle başlıyorsunuz, bir emekle başlıyorsunuz ve siz ısrarla doğru planlama ve stratejinin üzerinde her videoda vurguladınız. Şimdi aslında şunu sormak gerekiyor. İyi bir girişimcinin doğru bir şekilde başarılı olabilmesi için nelere dikkat etmesi gerekiyor? Nasıl bir başarı yakalaması gerekir? Yol adımları neler olur?
Bu soruyu aslında iyi bir girişimcinin bilmesi gerekenler diye topluyorum ve şöyle düşünüyorum.
Çok güzel olur.
Girişimci fikri buldu, ustası olduğu bir fikri aldı eline ve artık yola çıkacak. Ama ben mutlaka soruyorum. Bunu mutlaka duymak istiyorum marka ve imaja bakarken ya da girişime bakarken. Hiç ticaretle uğraştı mı? Ticaret hayatının bir yerinde oldu mu? Hesap kitaptan bahsetmiyorum. Toplamak, çıkartmak ya da yüzde hesabı yapmaktan bahsetmiyorum. Hayatının bir yerinde ticaretle uğraştı mı? Bu ne demek? Şu demek. Bir yerde solo satış yaptı mı? Bir ticaretin içinde oldu mu? Bir yerde çalıştı mı? Bir kurumun gelir gider tablosu, gerçekleri, bir kurumun bir ay içinde yaşadıkları, bir ekip arkadaşı oldu mu? Bir çalışma arkadaşı oldu mu? Bir yerde birden fazla kişiyle bir iş yaptı mı? Bir kere bunu mutlaka bir altını çiziyorum. Çünkü önemli.
Önemli.
Her girişim bir maliyetle başlar. Her girişim masaya konması gereken bir sermaye ile başlar. Ve bunu hiçbir kimse, az önce bahsettiğinizin üstünden giderek söylüyorum. Bir de bir start-up sorunu var. Yapamayan, yukarı çıkaramayan, bitiren ya da batıran.
Evet.
İşte bunun olmaması için en başta bir ticaret kuralımız var. Ticaretle hiç uğraştınız mı? Solo bir satış yaptınız mı? Yani herkes gitse, her şey dursa, siz tek başınıza bu işi götürebilir misiniz?
Ayakta kalabilir misiniz?
Ayakta kalabilir misiniz? Bir kere bu sorunun cevabını aynanın karşısına dürüstçe kendinize vermelisiniz. Bazen böyle ortak ararız, yandaş ararız, birisiyle mi yapsak, ikimiz mi yapsak? Belki o istediğimiz kişide bir özellik görürüz. Sizde yoktur, kendinizde göremezsiniz, onda vardır. Bu bir güç birliği olabilir gibi görünür. Ama lütfen en başında başladığınız noktada ticari açıdan, satış anlamında bir kere kendinizde bu yetkinlik tamamen olmalı. Ben yaparım o satar, ben yaparım ticaretine o bakar. Buralardan nacizane uzak durulmasını da tavsiye ediyorum. Bu bilinmesi gerekenler kısmında. Diğer taraftan bunu da kritik buluyorum.
Rekabet analizi yapar mısınız? Buralarda nasılsınızdır? Bir şey yapacaksınız, bir girişim yapacaksınız ve doğal olarak bunun muadilleri olacak. Normal olarak. Evet, bir bakmalısınız. Rekabetin hep farkında olmalısınız. Diğerinin hep farkında olmalısınız. Hep gözünüzün ucuyla o ne yapmış, diğeri ne yapmış, nasıl bir yenilik var, nasıl bir inovasyon var, nasıl bir çok çok farazi bir örnek veriyorum. Bir çiçekçi dükkanı açacaksınız. Diğer çiçekçi dükkanlarında gözünüz olması lazım. Başka bir renk gelmiş mi? Başka bir ton, bir aranjman yapıyor mu? Mutlaka rekabeti ölçebilecek seviyede ve yetkinlikte olmanız gerektiğini düşünüyorum. Bunun için tabii ki sadece internete girip bakmak değil, siz lokal olarak da gidebilmelisiniz, yerinde de görebilmelisiniz, bunu yerinde de inceleyebilmelisiniz. Çünkü unutmayalım, en başında bir para yatırıyoruz. Evet, bir ruhla başlıyoruz, bir hayalle başlıyoruz ama bir maliyetle de başlıyoruz. Bunları geçmemek, es geçmeden tek tek detay detay bakmamız lazım. Ve belki son olarak da ekleyebileceğim, evet ben artık girişimimi kurdum, ticarette tamamım, rekabeti takip ettim, bunlar da güzel. Peki ne kadar gelişime açıksın, ne kadar değişime açıksın? Çünkü başlangıç noktanla günler geçtikçe, rekabet ve piyasa değiştikçe değişin. Sen bunu yapabilir misin? Değiştirebilir misin? Bir ürün skalan var, tek bir şey üretiyorsun ya da birden fazla üretiyorsun. Bunların yanına ne koyabilirsin? Sürekli hareket etmen lazım, sürekli geliştirmen lazım. Yani bu noktada değişime, gelişime, hatta gerekiyorsa belki çıkış aşamasındaki fikrini birkaç sene sonra çöpe atıp yepyeni bir fikirle devam edebilirim.
Yeniden.
Ya ben bu kadar esneyim diyebilmeniz lazım. Bu gelişim esnekliğine de sahip olmak gerek. Tabii bu bana şimdi şunu da çağrıştırdı. Duygusal dayanıklılık da lazım. Dış sesler gelecek. Ya bu olmaz canım. Bundan iş çıkmaz. Bunu yapmasan mı? Artık devam etmesen mi? Durdurucu stopperlar gelecek. Bir girişimcilik demek her gün birden fazla sorunla mücadele etmek demek. İşin doğasında bu var. Siz bununla karşılaştığınızda ya acaba benim işlerim iyi mi gitmiyor diye düşünmeyin. Doğasında her gün sorun çözmek var. Bunun için de duygusal dayanıklılığın çok kritik olduğunu düşünüyorum. Eğer kendi içinizde, şu andaki dünyanızda az önce anlattıklarım okey ama duygusal olarak ya bilemiyorum, çok çok yapamayabilirim, çok dayanamayabilirim dediğiniz noktaları tekrar gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dayanmanız gereken bir tek kendiniz değil, işletmeniz, startup'ınız, girişiminiz, markanız da dayanacak. Siz dayanacaksınız ki işler ilerleyecek. O yüzden dayanma noktasının, duygusal dayanıklılığın da önemli olduğunu ve benim başından okey olunması gerektiğini düşünüyorum.
İlk kabul edilen noktalardan bir tanesi herhalde.
Ben de öyle düşünüyorum.
<chuckles>